Herkese merhaba. Bugün bir seriye başlıyoruz. Bu dönem performatif felsefe dersini verdiğim öğrencilerimle kısa kısa sohbetler yapacağız. İlk sohbetimin konuğu da sevgili Deniz Tuna. Deniz Tuna bu sene, bu dönem benden performatif felsefe dersini aldı.
<laughs> Merhaba.
Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
<laughs> Evet, ısınma turlarındayız.
<laughs>
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim hocam, teşekkürler.
Şimdi şöyle, ben mümkün olduğu kadar az konuşmaya çalışacağım tabii ki. Bu dönem performatif felsefe dersini aldın ki sen felsefe son sınıf öğrencisisin. Başka birçok ders de aldın tabii ki. Ben öncelikle senin bu dersi alma konusundaki motivasyonun ve aldıktan sonra artık dönemi kapattık. Bugün son atölyelerimizi yapacağız. Aldıktan sonraki sende oluşan farklılıklar, bunlar üzerine konuşmak istiyorum. Söz sende. Neler söylemek istersin?
Şimdi öncelikle dersi bizi kırmayıp tekrardan açtığınız için çok teşekkür <laughs> ederim.
Benim için zevkti.
Bizim için de çok büyük bir zevkti. Benim aslında performatif felsefeyle ve sizin yaptığınız işlerle tanışmam birinci sınıfta oldu. Bundan zaten bahsetmiştim. Sizi Instagram <laughs> üzerinden görüp oradan videolarınıza falan bakarak "Aa," dedim, bir dakika, burada farklı bir şey var dedim. Yani felsefenin çok farklı bir yanı var dedim. Sonrasında zaten sizinle konuştuk bu konuyu falan. İşte tekrardan açılır mı, açabilir miyiz gibi. Ve açıldı. Benim dersi alma motivasyonum da buradan geliyor aslında. Çünkü 4 yıl boyunca hep işte kağıtlarla, kitaplarla, sayfalarla uğraştık. Fakat hayatın içinden bir şey olduğunu zaten farkındaydım felsefenin. Ve bunu gerçekten uygulamaya koyabilmek için ve daha derinlemesine inceleyebilmek için özel bir ders olduğunu düşünüyordum öncesinde de. Ve aldıktan sonra da haklı olduğumu karar verdim. Çünkü gerçekten felsefenin işte sadece belli şeylerle sınırlı olmadığını, çok daha dışa taşan bir durumda olduğunu gördüm ders sayesinde. Ders benim için çok fazla verimli geçti ve aslında ileriki planlarımı da bayağı etkiledi. İleride bu alanda çalışmalar yapmak istiyorum sizle birlikte. Çünkü farklı bir şey. Yani hep felsefenin neliğinden konuşuyoruz aslında. Yani 4 yıl boyunca bu böyle oldu ve genel hep felsefe sürecinde de böyle oluyor. Felsefe nedir, ne değildir'i tartışıyoruz. Fakat biraz sanırım felsefenin uygulama olanaklarını genişletirsek aslında bunu daha net görebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu konuda felsefenin neliği konusunda da bana çok fazla katkı sağlayan bir ders oldu.
Yani genel olarak felsefeyle olan serüvenimde beni çok farklı bir boyuta taşıdığını söyleyebilirim dersin. O yüzden çok teşekkür ederim <laughs> tekrardan.
Rica ederim. Çok güzel. Peki sence böyle kısaca, tabii anlatması zor ama birisi sana sorsa mesela, hiç fikri olmayan birisi, sen dedin ki ben performatif felsefe dersi aldım, işte ilgileniyorum. Ona ne söylersin? Yani bu dersi farklı kılan, bu alanı hatta, yani ders, sen dersini aldın ama bu sonuçta bir çalışma, araştırma alanı, uygulama alanı aynı zamanda. Performatif felsefe de nedir ki diye sana sorduğunda neler gelir ilk olarak aklına? Ne söylemek istersin?
Bedenli bilgiden girebilirim sanırım. Bilginin beden yoluyla elde edilmesini önce açıklarım.
Hı.
Çünkü bence en önemli aslında temel dayanaklardan biri de bu. Bilginin <clears throat> düşünceden taşarak daha bedenli bir hale bürünmesi. Bunu anlatmaya çalışırım öncelikli olarak. Sonrasında bunu belli filozoflarla sanırım bağdaştırmaya çalışarak daha hani anlaşılır kılabilmek için. Buna da Bergson'a <laughs> giderim yüksek ihtimalle. Bu ders bu arada Bergson'la da daha bir ilişki kurmamı da sağladı. Yani az çok hakkında bir şeyler biliyordum ama bu kadar derinlemesine ilgilendiğim bir filozof değildi.
Hı hı.
Ama bu dersten sonra daha da bir şey oldum Bergson'a.
Ne var mesela Bergson'un fikirleriyle performatif felsefenin doğrudan örtüştüğü Elan Vital?
Elan Vital diyebilirim direkt.
Hı hı.
Süre, zaman ayrımı. Onlardan falan bahsederdim örneklendirmek için.
Hı hı.
Sonrasında Abramovich'ten bahsederdim.
Hı hı.
Çünkü onun yaptığının felsefi bir <clears throat> haline evrilmesini görüyoruz aslında. Daha felsefi bir altyapıyla, daha net anlaşılabilmesi için. Bunlardan bahsederdim genel olarak.
Tamam, çok güzel. Peki son olarak böyle bütün dönem boyuncaki dersleri düşündüğünde seni böyle en çok etkileyen, böyle kalbine dokunan an ya da işte anlar oldu mu? Aklına şu an geliyor mu bir şey?
Çok fazla, <laughs> bütün dersler.
Çok var. Tamam, kısa kısa hepsini de söyleyebilirsin.
<laughs> En çok etkilendiğim ama şey diyebilirim, kendi mekanımızı oluşturma dersimiz vardı. İşte kendimizle alakalı eşyalar getirdik. Herkes kendi mekanında belli bir süre geçirdi. Sonrasında süre diyorum <laughs> bilerek. Süre geçirdi. Sonrasında işte birbirimizin mekanlarını ziyaret ettik, notlar bıraktık.
Hı hı.
İşte birbirimizi görmeye çalıştık orada gerçekten. O benim için hem çok duygusal hem de çok etkileyici bir dersti. Çok farklıydı yani.
Hı hı.
Kelimelerle çok tarif edebileceğim bir şey değil. Yaşanması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. En çok vuran oydu beni, etkileyen. Sonra karanlık dersinden çok fazla etkilenmiştim.
Hı hı.
Sonra sizin Buluşamayan Yüzler metnini ilk okuduğumuz zaman işte oradan herkes bir şeyler seçip söylediğinde aslında hepimiz farklı bir şey söylüyorduk ama çıkış noktası aynıydı. Ve bir şekilde anlıyorduk aslında birbirimizi. Yani birbirimizi anlamaya başladığımızı hissettiğim anlardan biriydi o da.
Peki son dedim ama tabii akla da başka sorular geliyor. Birinci dersle hani ortaları ve sonlara doğru kendini düşündüğünde hani derse nasıl başladın, işte seninle beraber başka arkadaşların var. Bir böyle bedensel ve zihinsel tabii gelişim anlamında söyleyebileceğin şeyler var mı?
Tabii ki de tabii ki de var.
Şöyleydi şöyle oldu gibi.
Bedenin farkına varma öncelikle bedensel olarak. Bedenin neleri yapabileceğini ve dediğim en başta söylediğim bedenli bilginin nasıl olabileceğini yani ucundan bir gördüm diyebilirim.
Hı.
Daha üzerine pratik yapmam gereken bir alan tabii ki. Beden olarak onu fark ettim. Çünkü artık zihnimden taştığını hissediyordum felsefenin. Zihinsel olarak da artık o dogmatik algılardan çıktığımı fark etmeye başladım. Daha böyle hareket temelli, o elan vital dediğimiz şeyi tam olarak özünü kavrayabilmeye başladığımı fark ettim.
Hı hı.
Genel olarak ilk dersle son ders arasında uçurum <laughs> farkı var diyebilirim aslında.
O derece diyorsun.
Evet, felsefi anlamda. Çünkü gerçekten bu genel Türkiye algısı, hatta dünya algısı olarak da zaten işte felsefeye bir şeyleri sıkıştırma çabasının ne kadar boş bir çaba olduğunu aslında fark ettim. Yani daha yaşamamız gerekiyor, daha hayatın içinde olmamız, anda olmamız ve bunu artık hareketle yapmamız gerektiğini fark ettiğimi söyleyebilirim.
Düşünceleri yaşayarak felsefe yapıyoruz diyebilir miyiz o zaman?
Evet, evet. Evet diyebiliriz kesinlikle.
Peki. O zaman çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.